Kasetin var mı? Tartışmasında seviye düştü. Eski Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı CHP'li Yaşar Okuyan'ın MHP'li lideri Devlet Bahçeli'ye yönelik sözlerine MHP'den tepki çeken bir yanıt geldi. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Ekrem İmamoğlu ile ilgili, seçildiğinden beri skandalların göbeğindedir sözlerinin başlık haline getirildiği bir haberi sosyal medya hesabından alıntılayan eski Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı CHP'li Yaşar Okuyan, Bahçeli'ye yönelik, "Kasetin var mı?" yanıtı geldi. Okuyan'ın bu sözlerine MHP cephesinden gelen yanıt ise sosyal medyada tepki topladı. MHP Genel Başkan Yardımcısı ve MHP Bursa Milletvekili Hidayet Vahapoğlu, Twitter hesabından verdiği yanıtta Yaşar Okuyan'a, "Müptezel Yaşar" diye seslenirken, eğer bir kaset varsa ya ananla ya da karınla olabilir, onu onlara sor ifadelerini kullandı. Yaşar Okuyan, MHP'li Vahapoğlu'nun hakaretine yanıt verdi. Halk ve B konuşan Okuyan, en geç salı günü Vahapoğlu hakkında suç duyurusunda bulunacağını söyleyerek, avukat arkadaşlarıma talimat verdim. Hem ceza davası hem de tazminat davası açılacak dedi. Okuyan, Vahapoğlu'nun hakaretlerine, ana avrat bilmem ne falan bu ülkücü olduğunu ifade edenlerin ülkücülükle değil başka işlerle meşgul oldukları anlamına geliyor. Neden acaba kasetin var mı deyince bu kadar hopluyorlar? Esas soru o yahu, soru soruyorum size, diyorum ki mesela cebinde para var mı? Bu kadar ana avrat söver misiniz? Bu kadar ana avrat söver misiniz? Devlet Bahçeli'ye kasetin var mı diye ben bir kere sormadım ki bir sene içinde 50 kere sordum. Salı akşamı bir kere daha soracağım. Senin bir kasetin var mı? Sözleriyle yanıt verdi. Kadın meclisleri de söz konusu paylaşıma tepki gösterdi. Twitter üzerinden açıklama yapan kadın meclisleri, Hidayet Vahapoğlu'na paylaşımı kaldırma çağrısında bulunarak, sözde milletvekili ve MHP Başkan Yardımcısı olan kadın düşmanı bu paylaşımını derhal kaldırsın. Siyasette cinsiyetçi söylemlerinize asla izin vermeyeceğiz. O istediğiniz kadınların haklarını savunmayı zorla da olsa öğreneceksiniz, dedi.